Herkese merhabalar, hayırlı günler. A101'deyiz. 24 Mart 2022 Perşembe gününün aktüel turunu yapacağız. Erkenden ürünlere geçiyoruz. Böyle yağdanlıklar var. Bunların fiyatlarını da sizlere söylemek istiyorum. Öncesinde birçok rengi de var. Fiyat 9,95 lira bu üründe. Devam edelim. Hemen sonrasında şöyle diğer rengini de gösterelim. Böyle pembesi de var. Kızartma tavalarına geçmek istiyorum. Farklı renklerde bu üründe de mevcut. 85 liraya gelen bir fiyatı var bu ürünün. Böyle bir sarı rengi de var. Sonrasında yine devam etmek istiyorum. Sahan seti var. Tava ile birlikte ikili olarak satılan bir ürün. Aksu markasına ait. Bunun da fiyatına sizlerle birlikte bakalım. 219 lira gibi bir fiyatı var. Devam ediyoruz. Bayanlar için eşortman takımları var. Penyo olarak pijama takımı. Böyle çizgili bir modelde. Dokusuna da sizler için bakacağım. Kalitesi fiyat performansına göre güzel bir ürün. Şöyle lacivert tonlarda. Fiyatını da sizlere gösterelim bu ürünün. Farklı bedenlerde de mevcut. 75 liraya geliyor. Böyle çocuklar için oyun sahası var. Fiyat 89,95 liraya geliyor bu oyuncağın. Devam edelim. Yemek dükkanı var. Farklı ürünlerde de mevcut. Bu şekilde farklı parçalı ürünler var. Fiyatını da sizlere söyleyelim. 39,95 lira. Kettle var. Kiwi'nin 129 liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Hemen sizler için bu ürünü açacağım. Bakalım. Kiwi'nin bu üründe bu şekilde. Fiyatı da 129 liraya geliyor. Böyle bir fiyatta bu ürün şu anda. Hemen yerine yerleştireceğiz ve diğer ürünlere sizlerle birlikte geçeceğiz. Devam ediyoruz. Aprilla markasının böyle tıraş makinesi var. Şöyle fiyatı da 119 liraya geliyor. Masaj aleti de var. Bunu da göstermek istiyorum. Titreşimli bir ürün. Aynı markanın ürünü. Fiyat 37,95'e geliyor. Hemen yine devam ediyoruz. Arılı böyle ampuller var. Şöyle fiyat da 49,95 lira bu üründe. Yine devam edelim. Çocuklar için eşortman takımları var. Dokusunu buradan test edebiliyorsunuz. Fiyatı da 59,95. Terlikleri göstermek istiyorum. Bay ve bayanlar için 37,95'e geliyor. Erkekler için de siyah rengi mevcut şu anlık. Bunun fiyatı da 37,95 lira.
Polisa'nın boyaları var. Bunun fiyatı da 99,95 liraya geliyor. 10 kiloluk bir ürün. Şöyle hemen diğer ürünü de göstermek istiyorum. Plastik ürünü 79,95 lira. Bahçe ürünleri de geldi bu hafta. Şöyle gösterelim. 3 parça içerisinde mevcut. Fiyatına da bakıyoruz. 34,95 lira. Devam edelim. Böyle ürünler de var. Sıvı bitki besleyici. Fiyatı da 13,95 lira. Bitki besini de var. Bu şekilde. Fiyatı da 19,95 lira. Böyle kaktüsler için de topraklar gelmiş. Bunun da fiyatına bakalım. 9,95 lira. Böyle süzgeçler var. İki farklı renk seçeneğiyle 27,50 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da şöyle kırmızısını da sizlere gösterelim. Sonrasında diğer ürünlere geçeceğiz. Böyle hemen göstereyim. Kiwi'nin elektrikli cezvesi var. Fiyatta 149 liraya geliyor. Çelik bir ürün. Devam edelim. Böyle prizler var. Şöyle bunların farklı renkleri de mevcut. Hemen fiyatına da bakıyoruz. 39,95 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da böyle siyah renginde sizlere göstermiş olalım ve diğer ürünlere geçelim. Böyle boyalar da var. Bunları da göstermek istiyorum. Hobi boyası olarak geçen bir ürün. Fiyatına da bakıyoruz. 9,95 lira. İkili lazer kesim bıçaklar var. Bunlar da 12,95 lira. Bunlarda da farklı renk seçeneği mevcut. Hemen şöyle koyu rengini de gösterelim. Devam ediyoruz. 9,95'e böyle ürünler var. Böyle spatulası, rendesi bu şekilde 9,95'e geçen ürünler. Fincan takımı var. Bu ürünün fiyatı da 45 liraya geliyor. Bu şekilde ikili olarak satılıyor. 2 adet tabağı ve 2 adet fincanı ile birlikte 45 lira ediyor. Devam edelim. Sonrasında şöyle 12 parça olan ürün de var. Alt kısmı ahşap bir ürün. 6 adet de fincanı var. Böyle 100 liraya geliyor. Modelin duruşu da bu şekilde. Dediğimiz gibi 12 parça, fiyat 100 lira. Hemen devam ediyoruz. Böyle sefer tasları var ikili olarak. Bunların fiyatları da şu anda 79 liraya geliyor. Farklı renkleri de var. Böyle sarımsak ezici var. Fiyatı 9,95 lira. Böyle gördüğünüz gibi detaylı olarak da göstermek istedim. Ürün böyle. Fiyatı da 9,95 lira. Devam ediyoruz. Böyle metal tepsiler var 14,95 liraya. Şöyle Mama kasesi tabağı olarak geçen ürün var. 19,95 lira. Böyle saklama kapları var. Bir adet büyüğü ve iki adet kare boyda küçük ürünü var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyat 49,95 lira. Devamında böyle ürünler var. 9,95 liraya geliyor. Tekli olarak satılabiliyor. Şöyle farklı bir kasesi daha. Vip Ahmet'in böyle askılığı var. Fiyat 35 lira. Kupa bardaklar var. 29,95 liraya geliyor. Devamında Paşabahçe'nin kahve yanı bardakları var. 14,95 liraya geliyor. Devam ediyoruz. Kupaları da göstermek istiyorum. Hemen onlara da sizlerle birlikte geçiyoruz. Fiyat 14,95 lira bu ürünlerde de. Farklı desenler de var tabii ki. Şöyle hemen kalpli Keramika'nın çerezlik kaselerini de göstermek istiyorum. Farklı desenlerde mevcut. Fiyat da 9,95 lira bu üründe. Şöyle meyve bıçaklarını da göstermek istiyorum. Altılı olarak satılıyor. Fiyat 19,95 liraya geliyor şu anda. Farklı renk seçenekleri bu üründe de var. Kokulu mumluklar var. Bunların fiyatları da 24,95 lira. Farklı ürünler bunda da mevcut. Hemen Keramika'nın tatlı servis tabaklarını da göstermek istiyorum. 12,95 lira. Böyle üçlü olarak satılan metal kutular var. Saklama kutuları 19,95 lira, farklı desenlerde de mevcut. Şöyle banyo seti var. 149 liraya, 150 lira gibi bir fiyatı var. Sepetler de 35 lira. Böyle kahvaltı takımı da var. Güralların 500 lira gibi bir fiyatta. Saksılar var. Saksıların fiyatı da 11,95 lira, 19,95 lira değişiyor. Yuvarlak olarak da saksılar var. Bunların fiyatları da 11,95. Devam ediyoruz hemen sonrasında makyaj aynası var. Bunun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Böyle resimde gördüğünüz gibi bu üründe. Şöyle tıraş setleri var. Bunların fiyatları da 159 liraya geliyor. Şöyle ütüler var. Bunun fiyatı da 299 lira. Bu ürünü de göstereyim. Şöyle uzatma kablosu var. Fiyat 79 lira. Şişme yatak var. Onu da göstermek istiyorum. Fiyat 159 259 lira. Devam edelim. Şöyle borcamlar var. 32,95 liraya. Bu ürünün fiyatı da böyle. Hemen yine devam etmek istiyorum. Şöyle geçelim. Organizerler var dolap için. Böyle.
Fiyat bunda da 34,95 lira gardırop düzenleyici. Şöyle hemen mermer desenli baskül var. Fiyat 129,95 lira. Araç için çöp kovası var. Bunun fiyatı da 24,95 lira. Açılıp kapanan bir ürün. Devam edelim. Şöyle motosiklet sele kılıfı var. Bunun fiyatı da 29,95 lira. Böyle ürünler var. LED ışık sanırım. Bunun da fiyatı 49,95 lira. Şöyle bir ürün daha var. Bunun fiyatı da 59,95 liraya geliyor. Banyo ürünleri var. Bunlar da 19,95 lira. Hemen eğer farklı parçaları varsa göstermek istiyorum. Bu şekilde ürünlerin devamı. Cam temizleme ürünü var. Üçü bir arada olarak geçiyor. Şöyle ürünü sizlere göstereyim. Fiyatına da bakalım. 39,95 liraya geliyor. Bu ürünün fiyatı da. Devam ediyoruz. Böyle spor ürünü var. 79,95 lira. Devamında böyle makyaj organizerleri var. Bu elimdeki küçük olanı, fiyatına bakalım sizlerle birlikte. 22,50 lira bir fiyatı var. Büyük olanın fiyatı da 59,95 lira bu şekilde. 24 Mart 2022 Perşembe günü erken aktüel turunu yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.